Doğum gününde pasta yerine hamburger ister misiniz? Bu da oldu. Bir et restoranı 1 kilo et kullanarak doğum günü hamburgeri yaptı.
Mumu da var, maytabı da, pasta gibi ama değil, aslında o bir hamburger. Bu ilginç fikir bir et restoranından çıktı. Doğum günü pastasını kremadan değil köfteden yapıyorlar.
Doğum gününüz var ama klasik doğum günü pastalarından sıkıldınız. Artık yepyeni bir alternatifiniz var. Adı doğum günü hamburgeri, dana döşten yapılıyor. Peki nasıl yapılıyor?
Tabii gördüğünüz gibi elimize dana döşü aldık. 1 kilo civarında kestik hemen dana döşümüzü.
Et kesildikten sonra doğrama ve baharatlama işlemine geçiliyor.
Ufak parçalar halinde etimizi doğruyoruz. 1 kiloya 15 gram olacak şekilde tuz atıyoruz. Karabiber de yine 1 kiloya 4-5 gram gelecek şekilde.
Et hamburger şeklini almaya hazır. 5 dakika boyunca yoğruluyor.
Yerken de et yediğimiz belli olacak. Ağza etler gelecek. Bu çünkü tamamen fast food'a karşıyız biz burada. El yapımı handmade burger pasta şekli vereceğiz. Çünkü adı üzerinde hamburger pasta.
Aslında yapımı çok kolay. Etin üzerine sadece tuz ve baharat dökülüyor. Kalıbına soktuktan sonra da 15 dakika bekletiliyor. Ardından da ızgaraya atılıyor ve doğum günü hamburgeri hazır oluyor.
Kalıptan çıkan et pastaya benziyor, sonra ızgaranın yolunu tutuyor. Etin her iki tarafının da 5'er dakika pişmesi gerekiyor.
Cheddar peynirini koyuyoruz. Üzerine eriyecek, yapışacak.
Son aşama hamburger yapımı gibi. Yeşillik, domates, soğan koyuluyor, sonra ekmeğin üzerine yerleştiriliyor.
Doğum günü hamburgerimiz hazır. Geriye sadece mumlarını ve maytaplarını koymak kaldı. Tabi yemeğe gelince elle yemenizi önermiyoruz. Çünkü bırakın elle yemeği, taşımak bile imkansız. 1 kilo et var. Tabi maliyeti de fazla. Eğer böyle bir hamburgeri doğum gününüzde masanıza getirtmek istiyorsanız 150 lira ödemek zorundasınız.